Transfere geçiyoruz arkadaşlar. İki tane transfer haberimiz var. Bir tanesi Brozovic, Musa El Nasır kulübünde oynuyor. Galatasaray'a önerilmiş bir isim. otuz bir yaşında, yani burada gazete manşetinde de paylaşılmış. Alacağımızı zannetmiyorum ama biz bu haberleri konuşuyoruz. Galatasaray El Nasır'da forma giyen Hırvat ön libero Marcelo Brozovic'in isteği, iddiası gündeme bomba gibi düştü demiş. Ee, bir Arap sitesinde, e, haber sitesinde, bir de e, bu gazetemizde bu haberi gördüm Musa. otuz bir yaşında ön libero oynuyor. altı numara oynuyor ki otuz bir yaşında bir ön liberoyu iki üç yılda kontrat vereceksin ki Türkiye'ye gel-, gelsin diye almam. Onu belirteyim. Hırvat bir futbolcu. Kariyeri zaten iyi bir kariyeri var. Burada görüyorsun altı sekiz on demiş ama altı sekiz diyelim biz bu arkadaş için. Ve, e, Arabistan'da on iki maçta iki asist yapabilmiş. on sekiz maçta bir gol dört asist yapabilmiş. Bak Musa, Arabistan'da on iki maçta sadece iki asist yapan bir futbolcu Türkiye Ligi'nde hiçbir şey yapamaz. Hiçbir şey yapamaz. Muhtemelen de Araplar o yüzden göndermek istiyorlar.
Abi geçen önüme düştü. Tam da bak konunun üzerine denk geldiği için söylüyorum. Geçen sene Beşiktaş'ta beğenmediğimiz N'Koudou harikalar yaratıyormuş orada. Goller, goller falan atıyormuş yani.
İşte bak,
Mesela
Türkiye'de iyi oynamayan bir futbolcu Arabistan'da iyi oynayabilir. Ama Arabistan'da, Arabistan'da kötü oynayan bir futbolcu Musa kolay kolay Türkiye Ligi'nde başarılı olamaz.
abi ama bak
Çünkü Arabistan Ligi, Çin Ligi, bunlar temasın olmadığı, sertliğin olmadığı çok yumuşak ligler. Veteran futbolcular niye orayı tercih ediyorlar? Tek nedeni para mı sence Musa? Hayır.
bak ben tam söyleyecektim.
Kolay bir lig oldu.
Bak ben tam söyleyecektim. Mapolla yazmış zaten ama senin o konseptteki oyuncu geçen seneki e, Torreira ne yaptı? Asisti var mı mesela? Bu sene bir tane asist yaptı. Hadi en son yaptı. O da Ziyech'in oradan vuracağı çıktı, vurdu, gol oldu, asist oldu. O şeye yazdı. Abi oradaki istatistik doğru bizi doğru yere götürmez ki. Biz Brozovic'ten asist gol katkısı beklemiyoruz ki. Orada kaç maç oynadı, ne veriyor? Mesela ona bakmak lazım. Ya şimdi Torreira'yı almazsın bak. Mesela Torreira bu istatistiği e, Arabistan'da yapsa almazsın abi, ben sana söyleyeyim. Torreira'yı mı alırsın? Arabistan'da Torreira bu istatistiği yapsın. Torreira'yı almazsın abi yani.
Evet. Yani Brozovic'i beklemiyoruz.
Ya
Geldik Thomas Partey'e. Parti zamanı Musa gelirse bol bol böyle e, manşetler e, görürüz.
partizani yaparsın değil mi?
Galatasaray mesela partiledi diye bir şey var ya, akşam partiliyor muyuz? Veya dün akşam partiledik falan derler. Z kuşağı falan böyle bu cümleyi seviyor. Thomas Partey zamanı dedim ben de. Vallahi şimdi Thomas Partey'nin Musa kalitesini tartışmıyoruz. Doğru mu? Galatasaray'ın gündeminde de bu oyuncu araştırılıyor da.
Doğru.
Galatasaray yıldız isim için Ocak'ta harekete geçecek. Ndombele ayrılırsa ilk hedef Ganalı Yıldız olacak. Ee, Ndombele ile yolların ayrılması halinde yönetim Arsenal'in Ganalı Yıldız'ını alacak falan. Burada işte Takvim gazetesinin haberi, Juventus da takip ediyor denmiş. Şimdi Musa, bu tekrara girecek ama tekrar etmekte de altını da çizmekte fayda var. Sakatlıktan sonra performansını yükseltememiş, performansını yukarıya çekememiş bir Thomas Partey bizim için ekstra risk olur. Musa, Ndombele gitti, Partey geldi, Partey de kötü oynuyor derse, hani bu bizim yangın tayfa var ya, bizim chatte de birkaç arkadaş var. Neler yazarlar, neler söylerler. Ndombele'yi gönderdiniz, Partey'i aldınız, o da sakattı, o da oynamıyordu bilmem ne. Lütfen Sayın Erden Timur, Sayın Okan Buruk, Sayın Başkan Dursun Özbek, oynayan bir futbolcu getirin. Şu an aktif Ndidi gibi, Emil Breivik gibi, yani başka isimler de sayarız. İşte bu Nordsjælland'deki Musa Diomande gibi oynayan bir isim getirin. Oynamayan futbolcuyu getirmeyin. Hele altı sekiz milyon euro verecekseniz Emil Breivik'i getirin. Evet Musa Bey.
Abi çok güzel söyledin. Ö- özetledin ki ayrıyetten de şunu da ekleyelim yani. Mesela o tarz transferler yapacaksan yaz döneminde yapabilirsin. Yani yaz döneminde Ziyech gibi adam getir. Zaha gibi adam getir. Alışma süreci e, senin önünde bir, bir, bir buçuk iki ay gibi bir süre kalıyor. Hatta ilk, ilk iki üç maçı da saymazsan e, daha böyle önünde daha yüksek bir dönem oluyor. Şi- ama sen şimdi devre arasında aldığın adamdan direkt katkı alman gerekiyor. Tamam mı? E, katkı almadın. E, partide Ndombele gibi altı yedi maç ihtiyacı olacaksa e, altı yedi maç kaçırdıktan sonra ya bakın biz ne, neyi kaçırıyoruz biliyor musunuz? Ben o zaman Eyüp'le yayınlar yapıyordum ama kanal yoktu. Güney'in kanalında da birlikte yayınlar yapıyorduk. Gedson Fernandes'i İlk zamanlarda çok kötü performans göstermesine rağmen Okan Buruk oyunda tutuyordu. Şey, Okan Buruk diyorum, Fatih Terim, özür dilerim. E, ben şöyle bir yorum yapmıştım. Hatırlayanlar hatırlayacaklar. Acaba bu Gedson Fernandes'in e, oynama garantisi mi verdi Fatih Terim Rui Costa'ya demiştim.
Sonra kazandı. Doğru söylüyorsun. O, o günlerde e,
Ama şampiyonluk gitti.
şampiyonluk gitti. Doğru. Fatih Hoca'nın hatalarından biriydi Musa. Eleştirdik. Eleştirdiğimiz için de biliyorsun bana neler başıma geldi. Ama ben gene de Fatih Hocamızı çok seviyorum. İnşallah şu e, Seçil Erzan olayında da hocamız e, kendisine iftira atanlar vesaireler var. Onlara karşı o hukuk savaşında kazanır. Hocamızı seviyoruz. Hocamızın en büyük hatalarından biriydi Musa.
Ben de.
En büyük hatalarından biriydi. İsmail demiş ki Breivik lazım, Amrabat tarzı demiş. Thomas Partey, e, Tolga Şengül e, sakatlıktan süre alamamış bir oyuncu, kumar olur demiş. Ben de böyle düşünüyorum. Kamran Kerimov, aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Mapolla e, elli sekiz, sevgili Eyüp, söyleye söyleye Breivik'i aldıracaksın. Ya inanıyorum yani, inanıyorum. Musa Yıldız gibi Dieng'in menajeri olduğum için Dieng'i övmüyorum. Breivik'i övmüyorum yani. Ben inanıyorum. Musa Yıldız.
Ama inanıyor da. Kardeşim bak Mapollo çok güzel bir yoruma denk geldin. İnanıyor da. Şimdi abim diye de laf şey yapmayayım diyorum. Bu tarz yorumcular eski böyle hani yirmi senesini vermiş bu işe yorumcular. Breivik kötü çıktığında da e, Danimarka Ligi'nden futbolcu mu alınır diyen kitle bu kitle. Bak al, al, altını dolduralım. Bak bana göre tamam abi. Breivik tamam. Ama arkasında duralım. Duralım.
Evet. Deniz Güreş maceraya gerek yok. Breivik'i alalım. Nelson nereden geldi? Nelson Danimarka Ligi'nden geldi. Kopenhag'dan geldi. Değil mi?
Evet. Ama ya
Evet. İsmail arkadaşımız da demiş ki Musa, inanıyoruz Breivik'e, çok çalışkan ve yetenekli.
ben de inanıyorum. Ben de inanıyorum. Eyüp bak şu yorumu gördün mü?
Evet.
Üstündeki, onun üstündeki.
Şey mi? Musa, Eyüp Musa fonda patlarsa olaya bak demiş. Vallahi bugün bir tane evrak gördüm. Evrak gördüm Musa ile ilgili. Yayından sonra soracağım kendisine o evrağı. Evet. E, Ömercan Eşmeli ya tutarsa diye göle çaldığımız mayalar tutmadı bu sene. Hazır De olur arkadaşlar. Diomande de olur. Emil Breivik de olur. Bunlar oynayan oyuncular. Bunlar maç kondisyonunu, maç temposunu kazanmış oyuncular yani. Evet. Nelson gider ayak satmaz maçı eski takımına inşallah. Yok arkadaşlar, yapmayın ya. Yani biz e, açıkçası e, canla dişle mücadele ettiğini gördük değil mi Musa biz e, Victor Nelsson'ı?
Abi, bu, bu, bu tarz oyuncular böyle e, kolay kolay maçı böyle sabote edecek oyuncular değil arkadaşlar yani. Kusura bakmayın da bu tarz yaklaşmayalım hiçbir oyuncuya ya. Hiçbir oyuncuya bu tarz yaklaşmayalım ya.
Revelation, ben de Mendy'yi çok beğeniyorum. Ama e, yani al alamayız yani. Trabzon'dan kolay kolay alamayız. Soner hoş geldin. Teşekkürler. Life Reaction. Biz böyle bir futbolcuyu çok istiyoruz. Sonra bizim rakipler devreye girip alıyor. Breivik de böyle olur kesin demiş. Ee, peki arkadaşlar, hepinize teşekkürlerimizi sunuyoruz. Musa Yıldız'a da teşekkür ediyorum. Yayını sabote etmiş olmasına rağmen sağ olsun, var olsun. Ee, sabotaja da,
dört yüzlere çıktık daha ne istiyorum? Bak dört yüzlere çıkmıyoruz diyordun. dört yüzlerdeyiz şu an.
sabotaja rağmen yayınımız e, Musa Yıldız'a rağmen dört yüzlere çıkmış. Hepinize teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. <laughs> e, Galatasaray'a üstün başarılar diliyorum. Saat on altıda Gol Var mı YouTube kanalındayım. Saat on dokuzda da maç önü programı var. Saat yirmi ikide de maç sonu programı var. Bugün program yapa yapa günü tamamlayacağım arkadaşlar. Musa Yıldız da birazdan herhalde bir tane yayın yapar maç öncesi. Sonra basar gider stadyuma. Kendinize iyi bakın. Galatasaray'a başarılar.
Hoşça kalın. Görüşmek üzere.